Metin Sabancı diye bir oğlum var. 27 yaşında. Daha bir tane ayakkabı almamışım daha çünkü hiç yürümemiş. Pasaportla tanışmamış. Efendim otomobil isterim baba dememiş. Ama ben neyleyim ki otomobil fabrikası kurmuşum Toyota olmuş. Oğluma bir otomobil veremem. Allah kimseye vermesin. Bu talihsizliği. Çok fabrikalar yaptım. 93 tane sosyal bilim. İflas ettim. Bu pencerede. İflas. Atamam. Satamam.